Hoş geldin. Çok mu özlendik acaba?
Çok, çok özledim seni.
İyi misin sen?
İyiyim. İyiyim. Sadece özledim seni. Çok özledim.
Ben de. Hadi. Eve gitmek istemedim. Seni görmek istedim. Eve gitseydim halam bırakmazdı zaten beni.
Sevdim halanı.
<laughs> O da seni çok sevmiş.
Sağ olsun. Abin nasıl? Değil mi?
İyi, iyi fena değil. Ama onu bir daha hastaneye bırakamam. Yalnız kalmaması gerekiyor.
Doğru düşünmüşsün. Zaten adamlar da peşini bırakmaz artık onu.
Bu adamlar zaten niye bir türlü bizim peşimizi bırakmıyor ben anlamıyorum.
Yani işte abi yüzünden çok kötülük yaptım Mahur. Yani bizim bildiklerimizden ziyade bilmediklerimiz var da. Doğrusunu yanlışını sen nereden bileceksin? Değil mi?
Ama görüyorsun halini Celal. Hasta abim. Yani kimseye bir kötülük yapabilecek halde değil şu anda. Ayrıca kendi canını kıyıyordu. Eğer biz yetişmeseydik ölecekti.
Bu alemde kendine verdiğin cezanın hiçbir geçerliliği yok. Eğer ölmediysen her şey kaldığı yerden devam ediyor.
Bu alemde. Bakıyorum da sen iyi alıştın bu alemlere. Ne oldu şimdi, mafya mı olmaya karar verdin?
Yok. Benim hiçbir şeye karar verdiğim yok. Benim yolum belli. Yılanın başını ezene kadar bana rahat yok.
E, yılanın başı belli. Nasıl yani şimdi bütün bu olanların altında gerçekten Mehmet İnce mi vardı hep?
Nereden çıktı bu Mehmet İnce sürekli? Ha? E bu Tolga uyduruyor bunları değil mi?
Celal adam savcı.
E ne olmuş?
E, bilmediği bir şey olsa konuşmazdı değil mi?
Ben de ondan bahsediyorum işte. O bilgiyi bize vermekten çok seni etkilemeye çalışıyor gibi.
Celal.
Ne? Yalan mı?
Sen beni kıskanıyor musun?
Bayan.
Tamam. Tamam, kapattım konuyu.
Hey, çok özledim seni. Çok.
Ben de seni çok özledim.